KazanKazan YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz üzere şu an Tesla Video Media sitesindeyim. Evet arkadaşlar, bu sitemiz şu anda patlamış durumda. Onlarca binlerce insan sitenin patlamadığını düşünüyor. Hala çalıştığını düşünüyor. Çünkü halen görevler yapılabiliyor. Ama şu an tamamen iptal olmuş durumda. Bu siteye üye olmanızı önermiyorum. Hala umut bekleyen arkadaşlar var. Onlara da önermiyorum. Bunun ardından hemen çıkan bir sitemiz var. Bundan önceki videomda paylaşmıştım. Bakabilirsiniz. O siteyi hemen göz atalım. WinRich Job. Evet arkadaşlar, WinRich Job sitemize giriş yaptık. Bu sistem aynı Tesla Video Media gibi, aynı bütün etkinlikleri falan hepsi aynı. Sadece panel değişik. Görevler, VIP yükseltmeleri hepsi aynı. Fiyatına kadar hepsi aynı arkadaşlar. Ben buna geçtim. Bakalım bunu ben deneyeceğim. Size de tavsiye ederim. Bir girin bakın, deneyin. Telegram grupları var, WhatsApp grupları var. Açıklama kısmına onları eklerim. Bundan sonra ben buradayım bir müddet sürece. Size bildiklerimi aktarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.